Emekliye torba yasada müjde üstüne müjde var. Hem en düşük emekli maaşına yapılacak zam hem de yedi bin beş yüz T L üstü maaş alan emekliye yapılacak zam belli oldu. T B M M'de onaylanması bekleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L'ye yükseldiğini duyurmuştu. Kamu işçisine yapılan zam, asgari ücret zammı ve en düşük memur maaş zammı belli olduktan sonra gözler şimdi en düşük emekli maaşına çevrildi. Emekliye gelecek müjdeler torba yasada yer aldı, on beş milyon emeklinin yüzü bayram öncesinde gülecek. T B M M tatile çıkmadan önce torba yasağı meclisten geçecek. Milyonlarca emekliye iyileştirme geliyor zam kararı ile ilgili ilk bilgiler verildi. Emekli maaş zammı son dakika gelişmeleri ve detaylar haberimizde. Emekli maaş zammı son dakika gelişmeleri milyonlarca emeklinin gündeminden düşmüyor. Asgari ücretliye ve memurlara verilen müjde gibi emekliler de bayram öncesinde hükümetten bir müjde bekliyor. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı yapılacak olan zam açıklamasından nokta asgari ücret zammı ile birlikte tam seksen altı kalemde iyileştirme yapılmıştı. Sosyal desteklerde asgari ücret zammı sonrası artmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde en düşük memur maaşının da yirmi iki bin T L olarak kesinleştiğini duyurmuştu. Şimdi emekliler de güzel bir haber bekliyor. Peki, en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli maaş zammı ne kadar olacak? Torba yasadan emekliye müjde geliyor. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı A K Parti hükümeti tarafından yapılacak maaş zammı açıklamasında. Herkesin beklediği maaş zammı ile ilgili torba yasada önemli düzenlemeler var. Son dakika haberine göre yeni torba yasa kanunu emekliye iyileştirme de içeriyor. Uzmanlar torba yasa içerisinde en düşük emekli maaşında artış ve emekli Temmuz zammının da yer aldığını iddia ediyor. S S K Bağkur memur emeklisi ve E Y T emeklisi vatandaşlar ise maaşlarına yapılacak olan düzenlemenin detaylarını araştırıyor. Emekli maaş zammı ile ilgili yeni bilgiler geldi. Temmuz ayında en düşük emekli maaşının on bin T L'ye yükseleceği tahmin ediliyor. Aynı zamanda emekli maaşlarına kademeli zam yapılacağı yönünde iddialar da son günlerde konuşulanlar arasında bulunuyor. Emekliye kademeli zam konusunda yüzde kırk beş oranı öne çıkıyor. Ancak bu rakamlar şu anlık kesin değil. Öncelikle Türkiye İstatistik Kurumu tarafından enflasyon rakamlarının açıklanması bekleniyor. Torba yasa ne zaman onaylanacak? Milyonlarca emekli şimdi torba yasa ne zaman onaylanacak sorusunun yanıtını merak etmeye başladı. Torba yasa üzerinde son düzenlemeler yapılıyor. T B M M tatile girmeden önce de yasanın meclis gündemine gelmesi ve onaylanması bekleniyor. Yani torba yasa en geç Temmuz ayının ortalarında onaylanacak ve emekliye de müjde verilecek.